İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Kaplan. Bu videoda biliyorsunuz Perşembe gününün maçlarını konuşacağız. Perşembe günü çok maç var. Hem UEFA Ligi var, Konfederasyon Ligi var, efendim Premier Lig var, var oğlu var. Ben de aralarından kafama yatanları seçtim. Siz de benim verdiklerimden kafanıza yatanları seçersiniz isterseniz, size kalmış. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz benim için like'lar çok önemli. Videonun e, etkileşimi açısından. dört yüz tane like gelirse ayrıca ücretsiz Telegram grubumuza ekstra bir ideal kupon atacağım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ayrıca canlılarda da orada da paylaşacağım Perşembe günü muhakkak. Ee, onu unutmadan çok teşekkür ediyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz katıl gruplarımız var. Katıl gruplarımıza da bekleriz. Ee, katıl V I P'de yurt dışı kuponları veriyoruz. Ee, yirmi sekiz Şubat'tan beri sekizde altıyız arkadaşlar. Ortalama oranları iki olarak devam ediyor. Yani gayet mantıklı gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Canlı kuponlar veriyoruz altmışlık grubumuzda, orada da gayet iyi gidiyoruz. Canlı maçlar veriyoruz. En son e, Salı günü on beşte on üç yaptık. Gayet e, fena değil yani. Hatta bir yerden sonra arkadaşlar tamam bu kadar kazandık hadi herkes yatsın falan diye kapatıp gittik, öyle söyleyeyim. E, onun gibi işte katıla bekleriz. E, çok daha abartmadan söyleyeyim. Videolarda hiç fena gitmiyoruz. Performansımız güzel. Siz de destekliyorsunuz. Yorumlar yapıyorsunuz. O da çok hoşuma gidiyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, bugün sizden Galatasaray'la Barcelona'nın maçı var biliyorsunuz. Onun skorunu soracağım. Skoru doğru tahmin eden bir kişiyi de canlı Telegram grubumuza alacağım. Ee, onun da bilgisini vermiş olayım. Yorumlarda belirtirseniz skor tahmininizi. Ben de şimdi birazdan maçla ilgili başlayacağım. Hazır söylemişken Barcelona Galatasaray maçıyla başlayalım. Biliyorsunuz Galatasaray U E F A'da gayet iyi gidiyor. Fatih Terim'le çok iyilerdi. Ee, Lazio'lu gruptan çıktılar, lider çıktılar, direkt e, elemelere kaldılar. Şimdi Barcelona ile eşleştiler. Talihsiz bir eşleşme çünkü Barcelona devre arasında çok güzel transferler yaptı. Aubameyang'ı aldı falan, yani şu an e, işte Ferran Torres'i aldı vesaire. Gayet iyiler. İyi bir takımlar, gol atıyorlar içeride dışarıda. Gol de yiyorlar tabii. Elche'den gol yediler mesela. Sonradan iki tane atıp kazandılar hafta sonu. Galatasaray gol atabilir mi? Asıl bizim hani sorumuz bu olacak. Tabii ki bu maçın şu, bu maçta şunu söylemek çok kolay. Barcelona bu maçı kazanır kendi sahasında. İşte maç iki buçuk üste gider. Bunun oranı bir otuz dört. Böyle deyip geçmemek lazım. Bence bu maçın en mantıklı oranı iki buçuk üst. Çünkü biliyorsunuz Galatasaray Avrupa Ligi maçlarında çok iyi savunma yapabiliyor. iki buçuk üstü tek başına Barcelona yapabilir mi? Bence yapabilir. Hatta belki Galatasaray'da katkıda bulunabilir. Neden olmasın? Orada bir Galatasaray bir Kerem golü görelim yani. Neden olmasın diye düşünüyorum. Ee, olabilir. Sonuç olarak kupa maçlarında biliyorsunuz bütün oyuncular kendilerini göstermek isteyeceklerdir Galatasaray'da. Ligde artık hedefi kalmayan oyuncular Avrupa'da Barcelona'ya karşı e, Herhalde hayatlarını futbolda oynamak isteyeceklerdir. Ben olsam öyle yapardım. Belki bir golümüz olabilir diye düşünüyorum. Riskli tabii bu. Riskli tercih olarak kenarda dursun. Eğer öyle olursa maç ben üç buçuk üstte de gidebileceğini düşünüyorum. üç buçuk üstünde oranı da bir seksen yedi. Bu da değerlendirilebilir. Barcelona tek başına üç buçuk üst yapabilir mi? Ee, tabii ki yapabilir arkadaşlar. <laughs> Onu da biliyoruz. Çünkü gayet iyiler. Herkese gol atıyorlar. Villarreal'e atıyorlar. Atletico Madrid'e iki tane atıyorlar. Real Madrid'e atıyor. Herkese atabiliyorlar. Galatasaray'a da iki üç tane atarlar diye düşünüyorum. Maalesef e, keşke Galatasaray orada Barcelona'yı yense de e, işte geçmişteki şanlı tarihine bir sayfa daha eklese ama zor görünüyor. Bu sene biliyorsunuz işte Giresunspor'a bile yenilen bir Galatasaray var maalesef. Bu, bu sene büyüklerin hali Trabzonspor haricinde çok kötü durum. Çok kötü yani. Başakşehir maçında gördünüz işte Beşiktaş iki ikiye kilitledi maçı. Hatta kaybedecekti neredeyse. Fenerbahçe'nin durumu ortada. Çok da uzatmayalım. Maçlarımıza geri dönelim. Ayrıca bu maçta ben ilk yarı Barcelona tarafından en azından dört buçuk üst korner çıkartılabilir diye düşünüyorum. Çok gol olmazsa ama riskli buluyorum yine de. İlk yarı dört buçuk üst kornerin oranı da bir yetmiş sekiz. Bu da belki değerlendirilebilir. Evet, şimdi o zaman gelelim Sevilla West Ham maçına. Evet arkadaşlar, bu kupanın biliyorsunuz ki zaten en çok sahibi Sevilla. Hani Sevilla, UEFA Sevilla Kupası olarak <laughs> anılan bir kupadan bahsediyoruz. Sevilla şu an ligde ikinci sırada ve evde sadece üç beraberlikleri var. Yani evde yenilmediler. Az gol yiyorlar. West Ham'da deplasmanlarda kötü. Yani mesela böyle kapanan takımlara falan çok zor oynuyorlar. Yani Burnley'i yenemiyorlar, Southampton'ı yenemiyorlar, sıkı savunma yapabilen takımları yenemiyorlar. Gol atmakta zorlanıyorlar. Bence Sevilla bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Ee, ve riskli bir oranım var. Yani sürprizimiz yine var diye söylemiştim. Ee, Sevilla'yı ben bu maçın galibi olarak görüyorum. bir sıfır ya da iki sıfır Sevilla galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. iki sıfır Sevilla galibiyetinin oranı yedi elli. Yani yedi. bir sıfır Sevilla galibiyetinin oranı beş altmış. Hani bir tane atar bırakır mı? Bence kendi sahasında iki tane atar diye düşünüyorum. Bu durumda ne oluyor? iki üç golde mesela bu maçın mantıklı oranı gibi geliyor bana. iki üç golde ortalaması zaten Sevilla'nın da böyle UEFA Avrupa Ligi'nde, Avrupa Kupalarında bu tarz skorlarda oynadığını biliyoruz. West Ham'da kapalı savunmalara zaten zor atıyor. iki üç golü çok mantıklı bu maçın diye düşünüyorum. Ama Sevilla'nın kazanacağını düşünüyorum. Onu da belirteyim. O da bir seksen dört orandan. Ayrıca e, şu da var. Hani korner tahmini açısından söyleyeyim. Gördüğünüzde mesela sekiz buçuk üstü korneri bir seksen, şey bir kırk birden mi bir kırk dörtten mi ne açmışlar?
Ben bu maçta bu kadar korner çıkacağını düşünmüyorum. sekiz buçuk üstü korner. Çünkü West Ham çok korner kullanan bir takım değil. Ee, takımın ortalama korner sayısı iki arkadaşlar. Sevilla da aynı şekilde. Sevilla'da dört beş tane korner kullanıyor. Yani muhtemelen bu maç korner alt olacaktır. on beş yani on buçuk alt korner bir kırk civarında falan. O da değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Evet, günün en gollü maçlarından bir tanesine gelelim. Bence günün en eğlenceli ve en güzel maçlarından biri bu olacak. Atalanta Leverkusen maçı. Tam bir karşılıklı gol var maçı, tam bir iki buçuk üst maçı, korner maçı. Yani her şey gelecek bence bu maçta, öyle düşünüyorum. Ve hani günün bence hani kale maçlarından biri bu diye düşünüyorum. Zaten bahsetmiştik hani Patrick Schick yok ama Leverkusen'de gole katkı veren çok orta sahalar var. İşte orta saha üçlüsünün yirmi golü var. Maç başına işte Diaby'nin kendi başına on beş golü var. Yani bunlar önemli rakamlar. Atalanta da zaten evinde oynadığı maçlarda muhakkak gol yiyor ve atıyor. Büyük ihtimalle de maç böyle iki buçuk üstte bu, şey, bu yüzden gidecektir diye düşünüyorum. Tarafına çok bulaşmak istemiyorum açıkçası. Ama Leverkusen'in Bayern Münih maçında izlediyseniz Leverkusen'in çok e, tehlikeli bir takım olduğunu görmüşsünüzdür. Atalanta da tipik bir İtalyan takımı zaten. Sert savunmasıyla, işte uzaktan şutlarıyla, e, bitirici e, oyuncularıyla Atalanta da gol atacaktır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı çok mantıklı. bir kırk altı, iki buçuk üstü de bir elli iki arkadaşlar. E, İdeal kuponumu ben Atalanta maçıyla Barcelona maçından yapmayı düşünüyorum. Atalanta maçının e, karşı şey bir buçuk, iki buçuk üstü. Çünkü gol, gollü bir maç bekliyorum. İsterseniz karşılıklı gol varını da alabilirsiniz. Barcelona maçının da Barcelona Galatasaray maçının da iki buçuk üstünü alacağım. İkisinin oranı tam iki civarında ediyor arkadaşlar. bir elli iki, bir otuz dört. Bence çok ideal bir kupon oldu diye düşünüyorum. Evet, sonra Rangers'la Kızıl Yıldız'ın maçı var arkadaşlar. Biliyorsunuz Rangers Dortmund'u kupadan eledi. Yani zar zor geldiler. Gerçekten zorlanarak geldiler buraya kadar. Ama e, ilginç bir şekilde Rangers'ın şansı yaver gidiyor, öyle söyleyeyim. E, Kızıl Yıldız da kendi liginde daha bir mağlubiyeti var. Çok iyi gidiyorlar. İşte Rangers kendi evin, şey, kendi liginde öyle. Ama tabii bu takımlar birbirlerine hemen hemen denkler. Bence sert savunmaların olduğu, çok böyle geçilmez savunmaların olduğu bir maç olacak. Kızıl Yıldız biliyorsunuz, Kızıl Yıldız'ı Şerif elemişti kupadan, Şampiyonlar Ligi'nden ve gruplara kalmıştı. Burada da ben yine böyle Şerif maçı gibi böyle bir bir, işte bir sıfır falan böyle alt bir skor bekliyorum. iki üç gol denenebilir. Hani öyle çok Kızıl Yıldız'ı görünce ben mesela Kızıl Yıldız'ı kendi liginde gördüğüm zaman ilk yarı bir buçuk üst, işte üç buçuk üst denemeleri falan yapıyorum ama bu maç o maç olmayabilir. Çünkü iki tarafta e, bekleyecektir diye düşünüyorum.
Rangers doğru anı kollayıp bir gol atmayı bekleyecek. Kızıl Yıldız da kontradan bir gol atmayı bekleyecektir. O yüzden belki ikinci yarı daha çok gol olabilir. Çok üzerine konuşmaya değecek bir maç olduğunu düşünmüyorum. Sert bir maç olur, kapalı bir maç olur gibi geliyor bana. Partizan'la Feyenoord'un maçı var. Partizan Konfederasyon Ligi'nden geldi. O da böyle elemeler atladı. İşte orada e, deplasmanda kazandı, evde gol attı vesaire. Fe-, Feyenoord da kendi liginde de depla-, şeyde de e, kupada da e, hep böyle iki buçuk üstü maçlar oynadı. Bir tek bir İsrail takımıyla sıfır sıfır maçı var. Onun dışında hep e, ya iki bir galip geldi, iki bir yenildi, iki iki oldu. Yani hep böyle gollü maçlar oynadı. Ben Partizan'ın kendi evinde gol bulabileceğini düşünüyorum Feyenoord'a karşı. Karşılıklı gol varı bir altmış yedi. Bence e, bana mantıklı geliyor ama iki bir gibi bir skor var kafamda açıkçası. Yani iki taraftan bir tarafa iki bir gidecek bu maç diye düşünüyorum. Partizan'ı çok beğendiğim için, Feyenoord çok dengesiz bir takım olduğu için benim aklım aslında Partizan'dan yana. Ben Partizan kazansın istiyorum. Çok zorluklarla geldiler gerçekten. E, maçın da iki üç golü bir yetmiş sekiz oran. Bu da değerlendirilebilir ama karşılıklı gol varı mantıklı geliyor bana açıkçası. Evet, o zaman geçelim. E, Leicester City ile Rennes'in maçı var arkadaşlar. Leicester City biliyorsunuz kupalarda aslında çok tutmuyoruz ama kupalarda kendi evinde skoru almak için e, iyi oynayacaklardır. Jamie Vardy döndü biliyorsunuz. Rennes de gayet iyi. Kendi sahasında e, hafta sonu onlar da galip geldiler. iki sıfır kazandılar, Angers yendiler. E, Rennes de ortalamanın üzerinde bir takım. Leicester City de kendi evinde kupalarda bu tarz mücadelelerde genelde ilk maçtan bitirmek istiyor. Yine ilk maçtan bitirmek isteyecektir ve Leicester City'nin kazanma ihtimali çok yüksek burada. Çünkü Leicester City kendi evinde e, çok iyi bir takım. Hafta sonu bunu Leeds maçında da gördük zaten. Leeds'i de bir sıfır yendiler. Keşke bir buçuk üstü atsalardı ama atmadılar. Bir tane attılar. Yattılar. Leeds United daha fazla gol atabilirdi. Belki maçı çevirebilirdi ama bir beceriksizlik oldu. Onlar da gol atamadılar. Evet. Bu maçta ben ev bir buçuk üst değerlendireceğim arkadaşlar. Leicester'ın iki gol atabileceğini düşünüyorum. Ee, riskli gelenler kornere kaçabilir. Bence iki takım da kendi liginde çok korner kullanan takımlar. Korneri de çıkabilir bu maçın diye düşünüyorum ama kafamda dediğim gibi Leicester City galibiyeti var. Marsilya ile Basel'in maçı var. Bence hani ligleri karşılaştırdığımızda İsviçre Ligi ile Fransa Ligi bence hiç kıyas götürülecek ligler değil. Marsilya yani Fransa Ligi çok daha üst düzey bir lig. Çok daha üst düzey takımlar var. Çok daha üst düzey savunmaların olduğu zorlu bir lig. İsviçre Ligi de tam tersi, işte herkesin birbirine gol attığı, iki buçuk üstlerin olduğu, işte hep bahsediyorum işte Zürich, Young Boys, Grasshoppers, Saint Gallen gibi böyle golcü takımlar var. Lozan gibi çok gol yiyip arada gol atabilen takımlar var. Basel bu ligden geliyor. Ben Basel'i burada Marsilya'nın yeneceğini düşünüyorum. bir kırk sekiz oranı var. Değerlendirilebilir diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi o zaman Premier Lig'e gelelim. Premier Lig'de de karşılaşmalarımız var. Wolverhampton'la Watford'un maçı var. Ee, Watford'da Sarr yine sakat galiba. Yine bir yine sakatlanmış. Dönecek mi bu maçta görmek lazım. Daha iki gün var. Şu an eksik listesinde görünüyor. O gün yine kadrolara bakarız. Ama Wolverhampton bence bu maçı kazanır evinde diye düşünüyorum. Çünkü çok iyi gidiyorlar. Çok iyi oynuyorlar. Kompakt bir futbol oynuyorlar. Watford'u da yenerler diye düşünüyorum. Maç sonucu birin oranı bir elli. Ama şöyle bir şey var. Bir Wolverhampton maçı iki üç gol olmadan bitmez diyorum arkadaşlar. Yine iki üç gol Wolverhampton'da yanıltmayacaktır. Yüksek orandan denenebilir diye düşünüyorum. Southampton Newcastle United maçı var. Biliyorsunuz Newcastle son altı yedi maçtır gayet iyi gidiyor. İşte kazanıyorlar kazanıyorlar. beş galibiyetleri var, iki beraberlikleri var. Aradan beri bayağı iyi gidiyorlar. Hiç fena değiller. Southampton da evinde gayet iyi. Şu ana kadar evinde bir mağlubiyeti var. Büyük ihtimalle bu maçta bir karşılıklı gol var. Ee, göreceğiz. Yani zaten mantıklı oranı bu maçın bir elli beş orandan. Ama yine e, Southampton maçında yine bir korner e, denenebilir yani. Yine dokuz buçuk üstü korneri Southampton sayesinde alabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü Newcastle'ın da gol atacağını düşünüyorum. İşte ilk golü Newcastle atar, ikinciyi Southampton atar. Bu bize korneri getirir diye düşünüyorum arkadaşlar. Maçta iki buçuk üste gidecektir diye düşünüyorum. Bu da kenarda dursun. Evet, Leeds'le Aston Villa'nın maçı var. Aston Villa formda biliyorsunuz. Leeds de aslında formda ama bitiricilikte sıkıntı yaşıyorlar ve çok gol yiyorlar. Aston Villa'nın deplasmanda bir buçuk üstünün oranı bir seksen yedi arkadaşlar. Deplasman bir buçuk üstün oranı bir seksen yedi ve bu bana çok mantıklı geliyor. Belki orada Leeds de gol atabilir. Karşılıklı gol var da beklerim ben. Çünkü, çünkü Leeds gole çok yakın oynuyor gerçekten. Çok fırsat buluyorlar ama değerlendiremiyorlar. Belki evlerinde seyircilerinin etkisiyle bu maçta gol bulabilirler. Karşılıklı gol var da denenebilir. Ama sonuç olarak çok fazla gol yiyorlar. Aston Villa'da bence o boşlukları değerlendirip iki gol atabilir diye düşünüyorum. bir seksen yedide bunun oranı arkadaşlar. Bana mantıklı geliyor açıkçası. Şimdi efendim, evet, gelelim riskli kuponumuza. Riskli kuponumuz şu arkadaşlar. Sevilla'nın iki sıfır galibiyeti yedi seksen oran. İsteyen bunu tekli de alabilir. Ama ben yanına Barcelona Galatasaray maçında üç buçuk üstünü de alacağım. bir seksen yedide onun oranı var. on dört nokta elli oran ediyor arkadaşlar. on dört elli. Ve Bana neden olmasın mümkün görünüyor açıkçası. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Barcelona maçının skorunu da sizden bekliyorum. Barcelona Galatasaray maçının skoru ne olur? Yorumlarda onu da belirtirseniz bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün Perşembe, Perşembenin videosu bu. Ben bunu muhtemelen çarşamba günü atmış olacağım. Ama şunu da unutmayın. Cuma günü ücretsiz Telegram grubumuzda olacağız. Tüm gün orada maç vereceğiz. Oraya kuponlar atacağız. O yüzden ücretsiz Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Onun linkini de yorumların altına bırakıyorum. Ayrıca tekrar hatırlatayım. Like atmayı lütfen unutmayın. Çünkü videonun erişimi, başka insanlara ulaşması için bu bizim açımızdan önemli. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.